Selamun aleyküm aslan parçaları. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.
Kahramanlarımız bir önceki bölüm deneme savaş alanında Mert ile karşılaştı. Salonunu devreden Mert artık bizimkilerin ekibine katıldı. Kendilerini deneme alanında test etmek isteyen kahramanlarımız çok da dişli bir rakip olmayan Ziya'nın Zubat'ını yere serdi. Ve beklenen gün geldi. Su salonu lideriyle mücadelesi başlamak üzereydi. Bakalım Tuğkan ikinci rozetini kazanabilecek mi?
Ulan çok güzel yere oturduk. dört K izleyeceğiz.
Vallahi Çikitay çok heyecanlı bir maç olacağı kesin ha.
Bizim Tuğkan heyecan yapmazsa kazanacağını düşünüyorum.
Tuğkan abi kazanacak bence de ama su liderinin nasıl Pokemon'ları var acaba?
Su Pokemon olmasaydı var ya burayı yerle bir ederdim.
Mert, Çikütay, desteklerinizi bekliyorum ha.
Merak etme abi, yaparsın.
Selamun aleyküm su lideri, sana meydan okuyorum.
Aa, Tuğkan.
Aha, Fulya.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, bana meydan mı okuyorsun?
Evet Fulya, bugün o rozetini almaya geldim.
Çok güzel bir mücadele olacak. Mert, sen de hoş geldin.
Hoş buldum abla, iyi şanslar.
Merhaba Fulya Hanım.
Merhaba Geodude.
Ehe, ehem, bana Çikitay diyebilirsiniz.
Aa tamam tamam Çikitay, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum çalım.
Çikütay.
Ne var lan burada tanışıyoruz, kaynaşıyoruz değil mi Fulya Hanım?
Evet evet çok sevdim ben Çikitay'ı.
Canını yerim.
Neyse Fulya, yine ikişer Pokemon kullanacağız değil mi?
Evet evet istediğin zaman değiştirebilirsin. İki Pokemon'umu yenersen su rozeti senin olur.
Göster bakalım Pokemon'larını.
Pekala, seni seçtim Meryl.
Meryl demek, bakalım hemen.
Meryl, su faresi Pokemon'u. Meryl uzun kuyruğu ile çok yükseklere zıplayabilir ve güçlü hasarlar çıkartabilir.
Su liderinden de başka Pokemon bekleyemezdik. Ama bugün dişe diş bir mücadele olsun istiyorum. İlk Pokemon'um Totodile, çık.
Ya Tuğkan, çok tatlı bir Pokemon bu.
Amına koydum Totodile'ı yine tüm ilgiyi aldı üstüne.
Ulan Çikitay ne adamsın.
Bugün su Pokemon'una karşı su Pokemon'u seçme sebebim Totodile'ın gücünü iyice ölçebilmek.
Güzel seçim ama Marill'in bu mücadeleyi kazanacak. Başlayalım o vakit. Marill, vücut darbesi.
Totodile vücut darbesinden kaç. Çok iyisin. Şimdi su tabancanı kullan.
Marill, yükseğe zıpla.
Totodile ısır şunun kıçını.
Marill demir kuyruğunu kullan.
Totodile iyi misin? Şimdi kafa darbesi.
Marill yükseğe zıpla.
Totodile yere püskürt ve yüksel. Harikasın. Şimdi kafa darbesi.
Çok güzel bir hamleydi Totodile ve sen harikasın.
Ben de çok güçlüyümdür Fulya Hanım. Bugün biraz rahatsızlandım, o yüzden bu mücadelede yokum.
Eminim ki sen de çok güçlüsündür Çikitay.
Sen var ya çok fenasın Çikitay.
Ne sandın aslan parçası?
Devam edelim. Marill su tabancanı kullan.
Totodile hemen suya gir. Şimdi ısırmanı kullan. Yere doğru tükür Totodile.
Marill devam edemeyecek.
Çok güzeldi Marill, geri gel. Sana güveniyorum. Çık Goldeen.
Bakalım bu neymiş?
Goldeen, su Pokemon'a, Goldeen boynuzu ile sert kayaları bile yok edebilir. Hızlı olmasının yanı sıra inatçı olan Goldeen kolay kolay pes etmez.
Pekala başlayalım. Totodile su tabancası.
Goldeen suya gir. Şimdi boynuzunu kullan ve Totodile'ı sektir. Goldeen bitir işini.
Aa Çikitay seninki de gitti.
Geri gel Totodile, dinlen biraz. Bu işi bitirecek bir Pokemon'um var. Seni seçtim Treecko.
Tür olarak avantajlı olabilir ama Goldeen'imi hafife alma.
Bunu göreceğiz. Treecko tohum mermisi.
Goldeen suya gir.
Goldeen, Goldeen.
Şimdi Mega Boynuz.
Treecko demir kuyruk.
Goldeen, Goldeen.
Su tabancası.
Treecko hızını kullan.
Trico, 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 Trico. Goldeen, Goldeen.
Goldeen iyi misin?
Goldeen,
Devam edelim. Goldeen hızını kullan ve Treecko'nun kafasını karıştır.
Goldeen, Goldeen.
Şimdi çarpmanı kullan.
Goldeen, Goldeen.
Bitir işini, su tabancası.
Treecko hemen suya gir.
Çok yanlış bir karardı Tuğkan.
Öyle mi dersin?
Goldeen bitir şu maçı artık.
Goldeen, Goldeen.
Treecko, Goldeen'in boynuzundan tut ve üstüne bin.
Trico, Trico, Trico. Goldeen, Goldeen.
Şimdi yere fırlat ve kuyruğun ile işini bitir.
Trico, Trico, Trico. Goldeen, Goldeen. Trico. Goldeen, Goldeen.
Aa hayır, kaybettim.
Maçı kazanan Tuğkan abim be. Adamsın abi.
Kazandım değil mi lan?
Goldeen geri gel. Teşekkür ederim her şey için.
Hulya'cığım üzülme, yenmek de var yenilmek de.
Haklısın Çükütay. Tebrik ederim Tuğkan. Pokemon'ların gerçekten harikaydı.
Seninkiler de öyle Fulya abla.
Tuğkan!
Tamam tamam, eline sağlık. Çok keyif aldım gerçekten.
Buradan sonra Kaya rozetini öyle değil mi?
Bilmiyorum ki. Sıradaki durak nere lan Çükütay?
Benim memlekete gidiyoruz, Kaya salon liderine.
Oradaki maçı çok merak ediyorum. Belki maça yetişebilirsem izlemeye gelebilirim.
Gel gel, güzel bir mücadele olacağı kesin.
Hak ettiğin rozeti sana vereyim Tuğkan.
İkinci rozetimiz hayırlı olsun ekip.
Vay ambala.